İşte benim stilimden herkese mutlu, huzurlu, mükemmel bir gün diliyoruz efendim. Kalp, öpücük, gülücük, üçü bir arada. Yüzünüze küçücük bir tebessüm kondurmak için geliyoruz. İşte benim stilime hoş geldiniz. Efendim bütün bir hafta boyunca çalıştık, didindik ama olmadı. Ne yapalım? Gitti gider puanlar diye hayıflanmak, vazgeçmek yok. Umut var, azim var, daha haftanın finali var. Peki giden puanlar geri gelir, yeri dolar mı? Hem de nasıl? Çünkü haftanın finalinde onar onar geliyor puanlar. Ama önce şu günü bir aradan çıkarsınlar. Finale bir kala, cuma şıklığında son puanlar için ışıl ışıl göz kamaştırmaya geliyorlar. Hazırsanız eğer işte karşınızda işte benim stilimin muhteşem kızları.
Hangi birini seçelim? İşiniz zor.
Evet, zor.
Hangi birini seçelim? Nasılsınız güzellerim?
İyiyiz.
Gerçekten iyi görünüyorsunuz. O zaman buyurun oturun. Günümüz şahane geçsin.
Sizin de öyle.
Maşallah, maşallah. Güzel kızlarımız maşallah. Canım jürim.
Canım.
Canım cicim.
Canım, canım. Nasıl bir gün bekliyorsunuz? Çok güzelsiniz.
Harika bir gün bize bekliyor bence de. Çünkü kızlarımız çok düşündüler bence de bugün. Biraz korktular, biraz düşündüler, biraz çalıştılar. Her şeyi görüyorum ben bugün.
Nur, bugün sana ne hissettiriyor?
Canım.
Valla bugün bayağı ben düğünde gibi hissediyorum. Benim kızlar, arkadaşlarım düğündeyiz.
Güzel. Nerenin düğünü mesela?
Öykünün düğünündeyiz.
Ay yok.
Öykünün, evet.
Aa,
Ay beni ellemeyin. Ben çok mutluyum. Ne olur beni ellemeyin.
dur söyleyelim belki olur. Ne kadar çok söylersin.
Ya yok hani istesem olur zaten de yani.
Kaç kere denedik olmadı, o konsept olmuyor.
Yok yok.
Ama ben ilk defa deniyorum, bilmiyorum. Buradan da söylüyorum. Bu yarışma bitene kadar belki düğün olmaz ama bir haber alırız gibi geliyor.
Tabii canım.
Sanmam.
Hadi.
Hadi bakalım.
Totem yaptım.
Peki tarzın peşinde koşuyoruz. Onlar puanın peşinde. Siz bugün pinti misiniz bilmiyorum. Göreceğiz. Hani yani burası beşleri yapıştıracak mı onu da bilmiyoruz.
Göreceğiz.
Onu da göreceğiz. Cuma şıklığında podyumun açılışını yapıyor Pınar podyumda. Hoş geldin Pınar.
Hoş buldum Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun? Bak gene gülüyor. Sen niye böyle gülüyorsun?
Su evleniyor. Onun düğününe gidiyorum. <laughs>
Peki gel bakalım. Kalpler bir dönüverse bize neler söyleyecekler acaba?
Allah 5 5 5. <laughs>
Ha, bugün bol kepçemi bir onu bir algılayalım bakalım.
Yine bana laf edecekler.
Hı hı.
Bir beşler yıkılacak mı? Dörtler var. 5, 5, 5.
Hı hı. 5 5 5.
Kaç? 5. Peki oradan bir yorum isteği var. Orayla başlayalım. Evet Su.
Bugün seni çok şık buldum. Bir de bir konuda konuşmak istiyorum ben arkadaşımla. Biliyorsunuz bu hafta biraz zor geçti. Hani birbirimizin çok üstüne gittik. Ama Pınar çok profesyonel davrandı. Dün puanlama sisteminde de adaletli davrandığını düşünüyorum. Ben de profesyonel davranıyorum burada ve davranmaya devam edeceğim. O yüzden seni çok beğendim. Seni çok beğendiğim için de sana bu puanı vermek istedim.
Su çok teşekkür ederim. Zaten ben dün bunu söylemiştim hani o dörtlerden illa bir puan kırılacak diye. Zaten gördüm. Senin anlayamadım niye bir puan kırdığını. Senden bekliyordum zaten. Senden de aynı şekilde.
Benden ne için bekliyordun mesela?
Yani bir puan kırman mantıklı gelmiyor şu an.
Neden biliyor musun?
Hayır, herkes burada.
Şu an karşıma baktığımda beni rahatsız eden ne biliyor musun?
Herkes burada şu an bunu... Hı.
Elbisen şu an üzerine yapışıyor ya, yandan iki tane dalga gözüküyor. O görüntüyü hiç sevemedim.
Yani bu böyle aşağıya bak şimdi.
Bunu söyleyebilirsin değil mi puanı vermeden önce? Bak mesela bu gidiyor aşağıya doğru.
Puanı ne yazık ki sen bunu sormadan biz vermiş oluyoruz.
Hayır, bunun modeli bu şekilde. Bir puanı buradan kırmam mantıklı gelmiyor bana.
Ve o görüntü şu an beni hala rahatsız ediyor bu arada.
Mantıklı gelmiyor. Bir puanı oradan kırmam mantıklı gelmiyor.
Yani gayet mantıklı. Şu an şu görüntüye bakarsan sen de rahatsız olursun zaten.
Hayır.
Ülkümle devam edelim.
Söyleyebilirdin aşağıya çek diye.
Pınar, Pınar,
Çok mantıklı gelmiyor bana.
Aşağıya çekince de olmadı bu arada.
Pınar, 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 ben konuşuyorum.
Niye bir puan? Mesela gerçekten evet duymak istiyorum.
Birbirleri söyleyeceğim şimdi. Şimdi bu arada 4 kötü bir puan değil. Yine de genel olarak güzel görünüyorsun diye sana 4 verdim.
Hı hı.
Ben senin artık tek elbise giymenden çok sıkıldım. Manken gibi kızsın, fiziğin çok güzel. Yani ne giysen yakışıyor. Dolayısıyla tek elbise, bir çanta...
Ay ciddi misin şu an?
Çok ciddiyim.
<laughs> Canım benim bir şey söyleyeceğim. Bu hafta farklı farklı gelip bir elbise araya sığdıran ve bugün cuma şıklığı elbiseler giyilmiş farkındaysan. Cuma şıklığında da elbiseyi giymem gerekiyor değil mi sonuç olarak?
Bak ben cuma şıklığında bile kombin yapmışım.
Bu hafta boyunca hep takım gelen sendin, ben değildim. Yani bu puanı vermeden önce ve bu cümleyi kurmadan önce ne giymişim diye bir düşün.
Takım mı?
Ondan sonra gel burada algı yarat. Bir puan kırmışsınız ve bir puana baktığımda çok saçma şeylerden şu an puanlar kırılmış. Gerçekten inanmıyorum yani bu hafta farklı şeyler yaratıp gelen kişiydim yine arkadaşlarımız o şekilde.
Hayır, ben merak ettim şu anda.
Hayır, çok mantıklı gelmiyor bana.
Ben takım giyen kişi miyim burada?
Bir puanların kırılması bana çok mantıklı gelmiyor. Hala dediğimin arkasındayım yani.
Pınar, soruma cevap verir misin? Ben burada takım giyinen kişi miyim?
Evet.
Cuma şıklığında bile kombin yapmışım. Takım giyinen kişiyim, öyle mi?
Yok hayır, takım geldin, takım geldin.
Objektif yaklaştığını düşünmüyorum.
Kolay parçalarla geldin.
Sadece dün geldim o şekilde ama ben bir şeyi bir kere yapınca onu 10 kere konuşma özelliğinizden de sıkıldım bu arada.
Ülkümcüm burada bana düz elbiseyle geliyorsun demeden önce gerçekten de Pınar düz mü geliyor diye bakman gerekiyor.
Gelmişsin.
Bir puanı kırıyorsan mantıklı bir sebebi olmalı.
Senin mimiklerin beni çok rahatsız ediyor biliyor musun Pınar?
Ben ne zaman bir puan burada kızlardan kırarken veya 2 puan kırarken açıklamasını mantıklı bir şekilde yapıyorken sen gelirken orada bir puan kırıyorsan o benim için o bir puan mantıklı bir yorumu olmalı. Ama bu mantıklı yorumu sende göremedim.
Şimdi sen benden mükemmel bir 5 kombini mi bekliyorsun cuma şıklığında?
Hayır, hayır ben senden artık bir şey beklemiyorum.
Ben sende bir farklılık göremiyorum açıkçası.
Şu an bugün bu çok iyi oldu.
Peki.
Çok iyi oldu yani şu anda gerçekten.
Yani günün ilk saati başlamak belki biraz
Ya en azından
İyi oldu.
kayıp ama
Bu seyirci gördü canım benim zaten.
koluna bir şey taksaydın, en azından takımla kendini süsleseydin iyi olurdu.
Benim şu an <laughs> başka bir şey dememe gerek yok. Seyirci gördü zaten.
Ay seyirciyi niye karıştırıyorsun Pınar şu an ya?
Seyirci her şeyin farkında. Okey, aynen okey canım benim.
4.7 ile seni jürinin karşısına yolluyorum.
Teşekkürler.
Bol şans.
Hoş geldin Pınar.
Hoş buldum.
Bu ne güzellik böyle.
O sizin güzelliğiniz.
Ben seni çok ama çok beğendim. O kadar yakışmış ki bu elbise sana. Çantan, elbisen, saçın, makyajın, küpen, ayakkabıların. Bence bir star gibisin şu an.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten bir Hollywood starı gibisin hatta yani. O kadar güzelsin.
Çok teşekkür ederim.
Vereceğim. Hak etti.
Hak etti. Peki, tam konsepti duymak isterim ben.
<chuckles> Suyun düğünü var. Evleniyor erkek arkadaşıyla. Ben de Suyun düğüne gidiyorum.
Düğün nerede?
Düğün İstanbul'da.
Evet, otel, değil mi?
Düğün salonu, açık alanı da var, kapalı alanı da var.
Kapalı bir alan, açık alan, kapalı alan ama şık bir alan.
Evet. Evet.
Evet. Güzel görünüyorsun Pınar. Senin düğünün nasıl olsun istersin?
Benim düğünüm mü?
Ha.
Kır düğünü isterim ben.
Kır düğün.
Kır düğünü, evet.
İşte bu şarkılarlar, değil mi? Karadeniz müziğiyle o kadar güzel yakışır ki.
Yani evlenirsem iki düğün yapmak isterim aslında. Biri kır düğünü, diğeri de tam böyle Trabzon havasında. Çok böyle kendi evet havamızda.
Trabzon havasında.
Ay, ben gittim bu arada. Çok özür dilerim Ivana. Ben Karadeniz'de bir düğüne gittim.
Ne demek?
Kuzenimle birlikte çok yıllar evvel. İnanılmaz düğünlere.
Ben müziğe aşığım, Karadeniz müziğe.
Çok güzel. Bir kere o yemekler, o böyle kazanda pişiyor yemekler, yani o misafirperverlik
Çok.
Evet.
inanılmaz güzel karşılamışlardı. Hiç unutmuyorum.
Valla ben hiç gitmedim ama gitmek isterim.
Tatlı insanlar.
Böyle bir düğüne varsa Karadeniz'de beni davet edebilirsiniz.
Valla ben de gelirim.
<laughs> Vallahi gel, hep üçümüz de gidelim.
Gelirim tekrar.
Bizim insanlarımız da çok misafirperverdir.
Eğlenirim.
Mesela
Çok.
Evet, evet.
biri gelsin aç bırakmazlar ona. Hemen karnını doyurayım gel kızım falan hemen
Tabii.
Aynen öyleler.
öyleler. Hiç böyle şeyler yani.
Evet.
Ne güzel.
<chuckles>
Karadeniz işte. Ama aslında Türkiye her yanında aynı. Her yana şeyde misafirperver çok yüksek seviye.
Evet.
Çok sıcakkanlı millet.
Evet çok çok evet.
Ben de çoğu bölgelerde zaten işten dolayı bulundum. Her zaman kapılar açılıyordu. Haydi İvanacığım, hep evi kızın gibi bana bakıyorlar.
Evin kızı gibi değil mi?
Evinin kızı.
Evet.
Haydi gel İvanacığım yemek yiyelim, bir şey yapalım falan filan. Çok çok güzeller, çok tatlılar. Canım Türkiye'm. Çok güzel görünüyorsun. Ben de çok beğendim. Her şey yerinde. Çanta, ayakkabı, saç, makyaj. Gideceğin yeri, dansı yapacağını da çok güzel dansa yaptın.
Çok teşekkür ederim.
5.
Sağ olun.
Pınar, Pınar.
Nur Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben çok iyiyim. Seni çünkü çok iyi gördüm. Çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Yani çantayı taşlı istemezdim. Ama onun yansıması ve taşını bile o kadar güzel uydurmuşsun ki sanki içinden geliyormuş gibi görünüyor. Saçının dengesi, bu modelin sana yakışması, ayakkabının doğruluğu. Âlâ.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
19.7 ile günü tamamlıyorsun.
Teşekkür ederim.
Tebrikler. Seni yerine alıyorum.